Arkadaşlar merhaba, sizi seviyorum. Bay bay. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burayı size bir şey söyleyeyim. Bu duyurumuzda size söyleyeceğim birkaç şey var. Arkadaşlar bu kanalla benim kanalıma abone olup like atan herkese İnşallah istediği efsanevi çıkar. Hatta istediği inşallah zengin olur ve buradaki tüm hepsini like atan herkese arkadaşlar şimdi buradan hesabına girip challenge yapacağım arkadaşlar. Bu videolarımın bunlara like atıp şey yapanların arkadaşlar abone oldukça siz, siz bana abone oldukça mesela atıyorum yüz abonede para harcamalı video gelecek arkadaşlar. Şimdilik şey yapmıyorum arkadaşlar. Şunu soygun başlamış. Güzel. Arkadaşlar free elmas taktiği gerçekten işe yarıyor mu bilmiyorum. Birkaç gündür şey yapmadım. Şunu o yüzden bir kaldırayım arkadaşlar. Yalan yalan bilgi söylemeyelim arkadaşlar. O yüzden kanalımızda hala üç video kaldı arkadaşlar. Şimdi na bu bu videoda canlı yayın açacağız arkadaşlar. Mesela şimdi Dissection Roulette de karakterler, cezalar. Arkadaşlar bu videonun altına ceza yapıp cezaları yazıp Nec Necmi kanka bu buraya cezaları falan yazacaksın kanka alta. Ama paralı ceza yazmayacaksın ha. Sana söyleyeyim. Paralı cezaya gücümüz yetmez çünkü. Nono Live'a girelim arkadaşlar. Evet. Okey. Şimdi yeni oda giriş efekti ve yeni dı dı dı. Tıklamayacaktım. Tüm oyunları var arkadaşlar. Ben oradan Brawl Stars'ta şey yapacağım. Mesela şu anda Onur abi ve şey çekiyor. Robux ve coin dağıtıyoruz gel. Mesela Osfarik T P C var. Hüseyin abi var abi arkadaşlar. Montaj Stars yani. Sarsılmaz Turbo. Ömer abi var.
Burada bir sürü kişi var. Ta- Bizim tayfa diye bir şey var. Sarsılmaz tur bu arkadaşlar şu. Arkadaşlar bir girelim buraya.
Hallettik geldik. Zor değildi yani. Şu da işte böyle bir hatıramdır. Bu da böyle bir anımdır.
Gördüğünüz gibi.
Kanka yarın L... Kanka yarın L G S vardı, sokağa çıkma yasağı yapmışlar lan.
Kapat abi.
Sokağa çıkamıyoruz sayenizde. Püh, rezil herifler size.
Şuraları
Bir kapı. Düşman götüne.
arkadaşlar buraları göstermem yasak. Mesela atıyorum Kesmeyin. Arkadaşlar bunları vermeyin. Hesabınızı.
Kanka yarışma bittiğinde snor şey Oğuz yarışma bittiğinde.
Anamına kaç kaç abi.
Çuklava.
Hayır, reklam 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 ya.
Çuklava.
Çek çek. Hayır.
Abi nasıl altıncı sıradayız biz anlamıyorum ki ya. Daha ne kadar alacağız ya?
Abicim ağzını kırayım kesmeyin. Arkadaşlar İnşallah telif yemeyiz az önceki şey yüzünden. Lazali'ye Gale. Arkadaşlar şu reklamı kapatayım. Neden göstermedim arkadaşlar? Neden acaba?
Bilmem yar kim sever, aleyhim nenni de kralım, nenni de yarım, nenni de.
Alena Dark Base'i.
Aleyhim nenni de kralım, nenni de yarım, nenni de.
Neyse arkadaşlar. Birkaç maç atalım. Brock mesela. Brock güzel karakter. Brock alacağım ve oynayacağım arkadaşlar. Ha Necmi kanka. Bu videoyu izliyorsan sana söyleyeyim kanka, şey yapabilir misin? Alta challenge yazar mısın? Arkadaşlar siz de yazarsanız şey yaparım, sevinirim. Ya.
Abicim. Brock neredesin Brock? Börek. Börek yiyelim kanka. Birazcık börek güzel yemek. Hadi yine kelime oyunları. Hadi bakayım. Yan hesabımda mı yapıyorum ben bunu? Yok, yapmıyorum. Yan hesabımda yapsaydım zaten. Aa! Mal ya bu. Arkadaşlar bunlar gerçekten mal. üç bin üç yüz seksen canı görünce öh yani. Dur, gerçekten bu yan hesabım mı? Meriçko. Ha, tamam, yan hesabım değil ya. Arkadaşlar benim de iki bin kupada Max Shelly'm olacak yakında. Max'layınca videosu gelecek. Şöyle kankam. Şuraya, şuraya bir kıralım. Aynen oraya iyi attım ha. Ultiyi iyi attım yine. Bunun için bir like alırım. Like atmayanın. Uuu. Ee, kardeş. Abicim bunlar mal. Arkadaşlar bir de size bir bak göstereyim. Brown dört roketi lazım bize. Şuna gelin. Buraya geldik değil mi? Buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu olayı gör, görün, efsane bir olay inşallah olmuştur. Bu nadir bu olay arkadaşlar. Neredesin abi? Her babayı hiç bu bug'ları yapamaz arkadaşlar yani. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ha bu arada arkadaşlar. Bak nasıl Prime. <laughs> Arkadaşlar Mortis'e bu şey gelse var ya arkadaşlar, ben baya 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 şey yaparım bunu. üç bin kupalara kadar getiririm. Ciddiyim, böyle şey yapar olursa var ya, manyak bir güncelleme olur. Bu Supercell üçüncü yıldız eklerse yıldız gücü, yani baya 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 çok iyi kasarım ben. Mortis dört bin Arkadaşlar Mortis kaç bin vuruyor? Zaten bin iki yüz altmış dört tane vurursa beş bin falan vuruyor yani. Bu, bu da bayağı bir şey ya. Bence bayağı iyi bir yıldız gücü. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Onu bir söyleyin arkadaşlar. Bir de Mortis'le maç yapalım, videomuzu bitirelim. Necmi kanka senin videonu videonu çekmeyeceğiz ama seninle video çekemedim ama şey yapacağım kanka, senin ismini göstereceğim. Hadi bakayım. Yasin. Ben Pro Mortis'liyim ama. La. Hadi bakayım. Gamer Gamer modu on arkadaşlar. Moddan yine. Hadi bakayım. Ağzını kırayım. Very ho, very ho, very ho. Hadi no man, no man, no that. Let's go, go, no that. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Seviyorum. Bay bay. Bay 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 bay. Ama bir şu kulüplere yok ya, ben kulübe girmeyeceğim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Ha bu arada altta şey yap yazmayanların içinden geçeyim. Necmi Necmi'nin ismini göstermeyi unuttuk. Arkadaşlar Necmi burada. Necmi kanka bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Söyleyeyim. Rafet de burada. Rafet adamdır. Arkadaşlar ya, ya benim oyunları hadi bakayım. Bay bay arkadaşlar. Seviyorum. Arkadaşlar bu arada canlı yayın yapacağım. Bu akşam. Şöyle Nono Live'a girelim. Geleyim. Bir şey bir şey diyor. İzin ver, izin ver. Abicim. Bakın burada. Abicim ne oluyor ya? Show video kaydet, canlı oyun yap. Ya arkadaşlar ben burada Brawl Stars'a geleceğim. Canlı yayınıma gel gelmeyi de unutmayın kesinlikle.
Canlı yayına gelin ki sizinle yani size şey yapabilirim. Ha bu arada arkadaşlar Instagram'da şey de yapacağım. Instagram'da beni takip edin. Instagram'ı da açıyorum. Instagram Meriç Ko- Koçum, Meriç alt tire Koçum. Çık çık. Meriç Meriç alt tire Koçum arkadaşlar. Size söyleyeyim. Instagram'dan takip edin. Yorum yapın arkadaşlar. Ben size sizin hesabınızı alıp orada challenge yapacağım. Arkadaşlar yine şanslısınız. Bakmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz. Necmi bu videonun altına yaz kanka. Ve like'ı da at. Basın like'ı. Basın aboneyi. Basın bildirimlere. Bildirimler bu arada arkadaşlar şey para kazandırmıyor. Videoların haberini gönderiyor. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz.